Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün de yine test alanımıza geldik. Hüseyin abimle beraber. Diğer Hüseyin abim de burada <laughs> arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi derinlik testi yapacağız. Bir şey düşünmüştüm. Onu deneme yapıyoruz. Bakalım ki nasıl olacak. Evet, test alanımız buraydı arkadaşlar. Buraya bir CD, küçük CD ve bir vida takarak bunu toprağa gömüyorum hafif. Tamam mı? Burada maşayı kıstırdım. Burada kablo geriyorum. Tabi o boşluk olduğu yerin üstüne yapıyoruz bunu. Oranın enerjisini çekeceğiz. Yani manyetik enerjisini çekeceğiz. Burada da telefonumuz var. Telefonumuzda biz orayı boşluk arayacağımız için frekans radarımızda. Burada da yine aynı frekansı girdik telefonumuzda. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Işıktan dolayı. Evet. Şu an çalışır vaziyette. Bunun ucunda da bir mıknatıs var arkadaşlar. Bir de vida var. Bunları da bağladım. Toprağa gömdüm. Bakalım ki bunun enerjisini nereye kadar çekecek? Eğer derinlik boşluğu mu verecek yoksa boydan boya mı çekecek? Onu hep beraber görelim arkadaşlar. Evet Hüseyin abi, bir dakika. Bak bakalım Hüseyin abi, boşluğumuzu derinliğini ölçecek mi yoksa ne yapacak? Biraz daha gel Hüseyin abi, boşluğun üzerine bu tarafa gel. Şuraya gel abi. Şuraya boşluk zaten. Evet, şu an boşluğun üzerindeyiz. Şimdi kabloya doğru git Hüseyin abi. Git git git. Kabloyu ayaklarımızın ucuna alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde araya almıyoruz. Evet. Aldı. Hüseyin abi biraz daha ileri git. Şu an sanki boşluğun üzerindeymişiz gibi kablonun üzerinde frekans radarımız hareket yapıyor. Evet arkadaşlar. Devam et Hüseyin abi. Bu sisteme göre arkadaşlar frekansı girdiğimiz zaman eşleştiği için frekanslar bu kablodan komple enerjiyi telefona kadar taşıyor arkadaşlar. Yani derinlik ölçüm bize yapmıyor bu şekilde. Diğer türlü şimdi neodyum mıknatıs deneyeceğim. Bakalım ki derinlik ölçümünü bize alacak mı arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi mıknatıs sistemini deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi CD'nin üzerinde 4 tane mıknatıs var küçük. Hemen altında aynı şekilde 4 tane daha mıknatıs var. Birbirini çeker vaziyette duruyor mıknatıslar. Ve burayı da maşayla tutturdum. Şimdi vidayı toprağa gömeceğim hafif.
Evet. Biraz üzerine toprak atalım arkadaşlar. Enerjisini toplasın. Yani biz buranın manyetik enerjisini taşımak istiyoruz arkadaşlar. Taşıyarak ölçüm yapacağız buranın derinliğini. Evet Hüseyin abi biraz duralım mı? Bekleyelim bir toparlasın enerjisini. Kablomuz 5 metre ama bizim burası 1,5-2 metre civarındaydı. Bakalım ölçümde ne çıkacak? Muhtemelen tam ölçüm çıkar inşallah. Hüseyin abi yap bakalım, enerjisi gelmiş mi bakalım. Tamamlamış mı enerjiyi? Evet, boşluk ölç önce. Evet, şu an boşluğun üzerinde Hüseyin abi. Şimdi Hüseyin abi kablonun üzerinde. Dur bakalım, evet, kabloyu önümüze aldık. Hüseyin abi bakıyor, evet. Şu an taşımaya başladı. Evet Hüseyin abi bir adım daha yürüyelim. Şu an yine ölçüyor. Hüseyin abi bir adım daha, yarım adım ya da fazla uzağa gitme. Tamam. Bir daha ölç bakalım. Evet. Şu an hemen hemen takıldı. Hüseyin abi biraz bu tarafta gel, bir adım da öteye git. Ya sınırlarda zannedersem. Evet. Şu an dönüyor. Şu an boşluk. Yani boşluğun üzerindeymişiz gibi dönüyor arkadaşlar. Radarımız ne zamanki derinliği terk ettiği zaman ondan sonra tekrar bu tarafa alıyor. Yani ölçümü o şekilde yapıyoruz bu şekilde. Evet. Ya sınırlar. Orası sınır bir yer. Evet. Bakalım. Evet. Bizim kablomuz aşağı yukarı buradaydı. Buraya kadar geliyor. 1,5 metre civarında. Biz 1,5-2 metre diyorduk. İç yüksekliği de var tabii. Yukarıdan koyduk. İçinin boşluğu da var. Yukarıdan aldığını düşündüğümüz zaman 1,5 metre. Evet, yani 1,5 metrede bizim ölçümümüzü aldı. Şimdi Hüseyin abi biraz ileri git bakalım ki yön verecek mi bu tarafa doğru? Veya üstünde dönecek mi daha? Evet, şu an yön verdi tekrar bu tarafa doğru. Yavaş yavaş Hüseyin abi gel bakalım. Durarak bakım yapıyoruz arkadaşlar burada. Evet, yine yön verdi. Gel Hüseyin abi, bir adım daha gel. Evet, yine yön verdi. Hala dönmedi. Evet.
Yarım yarım gel Hüseyin abi. Çok fazla gelme. Evet. Şu an boşluğun üstündeymişiz gibi tur atıyor. Bu şekilde arkadaşlar boşluk derinliklerini ölçebilirsiniz. Boşluk olsun, metal olsun fark etmez. Ne gördüyseniz objeyi onun üzerine böyle işlem yaparak mıknatıs, neodim mıknatıs yaparak kablo geriyorsunuz üzerine. Kablonun ucunda yine neodyum var arkadaşlar. Evet. Neodyum mıknatıs var. Vidaya bağlı. Biz neodyumu da burada bakır var biliyorsunuz. Bakıra temas ettiriyoruz. Bakırla neodyum bir araya geldiği zaman farklı bir enerji yaratıyor. Bunu da yine burada toprağa böyle koyuyoruz. Kaya üzerinde olursanız kaya üzerine biraz toprak atın. O CD'yi koyun oraya, öbür mıknatısları. Uç tarafa da yine topraksız alansa yine kaya üzerine bir toprak atarak bunun içine koyun. Hafif de ıslatın arkadaşlar. Bir 3-5 dakika bekledikten sonra kaya boşluklarında ölçebilirsiniz derinlik olarak. Çok güzel de ölçüyor. Tam net ölçümler yapıyor arkadaşlar. Benim sinyal makinem vardı. Ben ondan ölçüyordum bu boşlukları. Aynısını ölçüyor neodyum mıknatısta. Ama telefonla bir deneme yaptık demin işte. O olmadı. O enerjiyi tam telefona kadar taşıdı buranın enerjisini. Ölçümü yapmadı. Farklı bir şey denedim. Yani kulaklığa değil de normal şarj girişine telefonun bir deneme yaptım. Uç tarafa koydum telefonu. Enerji verdim. Dedim o ölçsün bakalım. O ölçüm yapmadı. Evet. Son ölçümümüz bu şekilde. Böyle yaparak arkadaşlar derinliklerde ölçebilirsiniz. Çok net bir şekilde de ölçüm yaptı. Evet, bunu da sizlere aktarmak istedim. Hüseyin abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Diğer Hüseyin abim gitti gezmeye herhalde. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.